Merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisiniz, keyfiniz yerinde, sağlık sıhhatiniz yerinde ve bir olumsuzluk umarım yoktur. Bu fal hepimizin niyetine, bakalım neler var, neler çıkacak fincanımızda. Bir kucaklaşma var, hemen onu gördüm. Etrafında çok aydınlık ama altında öncesinde daha önce yaşanmışlıklar var. Yani bir küslüğün ardından gelen bir kavuşma gibi. Birbirinizi kırdığınız, üzdüğünüz, uzak kaldığınız ya da uzun zaman görmediğiniz ve bu arada iki tarafında bir takım acılar, kayıplar vesaire yaşadığı bir beraberlik olabilir bu. Tekrar bir araya gelme, kavuşma ve o daha önce yaşanmış acıların üstünde çıkma artık. Bir araya gelerek güçlenme gibi bir durum görünüyor burada etrafınızda, çok aydınlık. Şimdi aynı zamanda burada bir de ayrılık var. Bu başka biriyle şöyle ayrılık derken bir küslük, bir anlaşmazlık, hane içinden biriyle olabilir. Kardeşiniz ya da anne babanız ya da eşiniz. Bir konuda, belirli bir konuda birinin yapalım dediğini diğeri başka bir şey. Hani bir anlaşmazlık belirli bir konuda ama. Fakat bu iki taraf için de önemli bir konu olarak görünüyor. Öyle hani tatile biri şuraya gidelim der de öteki buraya gidelim der, öyle bir şey değil. Daha önemli bir konuda yaşanan bir uzlaşmazlık olarak görünüyor. Burada bu nedenle iki kişinin hani aranız açılabilir, yani bu nedenle iki kişinin arasına bir mesafe girmiş, aradaki şey büyümüş görünüyor. Böyle bir şey yaşanabilir. İki vakte kadar bir şey görünüyor size. Bir koltuk, oturacağınız bir koltuk. İşte iş olabilir, makam mevki olabilir. Size verilen bir yetki, bir sorumluluk olabilir mevcut işinizde. Ekstra bir şeyin sorumluluğu da size verilebilir. Arkanızda bir kişi çıkmış. Böyle biraz zayıf, hani çok şey değil, çok uzun boylu da değil. Minyon görünen bir insan çıkmış. Bu kişi sizi o koltuğa oturtuyor. Yani onun tarafından görevlendirilecek veya işte yetkilendirileceksiniz. Bu sizin mevcut sıkıntılarınızı çözmenize neden olacak. Yani şu anki durumda çözemediğiniz bazı sıkıntıları, artık belki o iş yeriyle ilgili bazı problemleri o yetkiyi elde ettikten sonra artık çözebilme, kendi istediğiniz gibi şekil verebilme Durumuna kavuşacaksınız, erişeceksiniz ama burada aynı zamanda yani sizin bu yetkiyle birlikte, bu verilen sorumlulukla birlikte daha fazla çalışmanız gerekecek. Yani tabiri caizse arı gibi çalışacaksınız. Onu da söyleyelim. Öyle rahat yan gel yat bir koltuk değil bu. Bu koltuk üzerinde sürekli belki hani doğru düzgün oturamayacağınız bile sürekli çalışacağınız bir koltuk. Yani büyük bir şey, büyük başın büyük derdi olur deriz ya. Sorumluluğuna göre ne kadar koltuk büyükse o kadar da çok çalışmanız gerekecek. Şırnağın Ş'si isminde olan bir konu. Bu bir insan değil, bir konu, bir mesele, bir olay. Ş harfiyle başlıyor. Bununla ilgili iki kişi görüşüyorsunuz. İki kişinin de arkasında da birer kişi çıkmış. Yani iki çift halinde. Toplamda 4 kişisiniz. Bu şey hakkında konuşacaksınız. Bu bir yola gitmeyi gerektiren bir durum olabilir. Sonu aydınlık ama yani beraber yapılacak bir ortaklık olabilir. Veya bir ortaklığın ayrılması da olabilir bu iki grup arasında. Ama beraberce burada bir uzlaşmaya varılacak ve verilen karar her ne olursa olsun iki taraf için de hayırlı görünüyor. Güzel bir yol açacak gibi görünüyor. Yeni bir hobi falan mı edindiniz? Yeni bir şeylere mi başladınız? Böyle belki hani bir özellikle müzikle ilgili falan bir şey olabilir. Yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Böyle güzel bir hani nasıl desem yani başınızın üstünde notayla geziyorsunuz yani o derece. Bir enstrüman çalmak olabilir, şarkı söylemeye başlamak olabilir veya hani iyi bir dinleyici ya da iyi bir söyleyici. Bu tarz bir şeyler hani mesela diksiyon kursuna da gidebilirsiniz. Veya işte aktif dinleme, bu tarz bir şeylere de merak salmış olabilirsiniz. Başınızın üstünde bir nota var ve onunla ilgili bir uğraş içinde görünüyorsunuz ama kafanızda da bazı soru işaretleri var. Ne olursa olsun böyle yeni hobilere merak salmak güzeldir. İnsana şey verir, enerji verir, değişiklik olur hayatınızda. O yüzden devam, bu da güzel, kocaman da çıkmış yani. Belki de hani bir yeteneğinizi de keşfedebilirsiniz. İki kişi bir araya geliyorsunuz ve dönüşüyorsunuz. Yani iki tane nasıl anlatayım bunu? İki farklı kimyasalın işte biri şeker biri su olsun bir araya gelip bambaşka bir şeye dönüşmesi. Nasıl onu karıştıktan sonra şekerli su artık hani ayrıştıramazsın. Buna benzer bir şey ya da çayı işte suyu ve çayı nasıl demi birbirinden kattıktan sonra ayıramazsın.
İki insan bir araya geliyorsunuz ve sanki bir kimyasal tepkime oluyor. Burada iki tırtıl bir araya gelip bir kelebek sanki oluşturuyor. Yani bir şeyin iki kanadını oluşturup ama aynı zamanda yekpare oluyorsunuz. Bu çok uyumlu bir evlilik olabilir. Çok uyumlu bir ortaklık olabilir. Ya da mevcut bir arkadaşlığınızda, kardeşinizle ilişkinizde, eşinizle ilişkinizde bu tarz bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Yekpare yani hem tek tek ikiniz, iki kişisiniz hem de bir o kadar tek bir şey olarak görünüyorsunuz. O kadar güzel ki, o kadar güzel bir dönüşüm yaşayacaksınız. Yani bunu anlatamam size. Müthiş çıkmış. Ve önünüzde yani o kadar açık ki. Başınıza zorla böyle bir şeyler döken bir insan var. Başınızın üstüne ya bir fikri size zorla empoze etmeye çalışıyor ya sizi bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Bir başkası da ona destek veriyor. Yandan yandan sürekli o da evet evet tasdikler biçimde biraz kenardan bizzat onun kadar aktif olmasa da kenardan birisi de destek veriyor. Yani beyninizi yıkamak üzereler, sizi ikna etmek üzereler. Bir şeyi 50 bin defa böyle hani çivi çakar gibi kafasına 50 bin defa söylerse bize birisi o artık aklımızda yer eder. Böyle bir şey sizin de yakın çevrenizde işte özellikle bir kişi ve arkasındaki diğer kişinin de rolü var. Bir şeyi aklınıza sokmuşlar. Yani bu konuyla ilgili iki vakte kadar ya siz harekete geçeceksiniz yani ya da kesin kes bunu bitireceksiniz. Hani ikna olmuyorsanız, ama bana kalırsa ikna olmak üzeresiniz. Yani artık hani sadece adım atma, belki farkında bile değilsiniz ama o fikir, o söylenen şey aklınıza yatmış yani kendi hani karar vermişsiniz de kendinize itiraf edemez gibi bir durumda çıkmışsınız. İki vakte kadar bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. Yani evet bunu kabul edip doğru söylüyorsun, tamam doğru yapacağım diyebilirsiniz ve bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. Ama güzel, ama aydınlık, ama gerçekten iyi ki o fikri, o düşünceyi aklınıza sokmuşlar diyebilirim. Bununla birlikte aynı zamanda yeni bir dönem başlayacak sizin hayatınızda. Yani bu ne konuda artık yıkadılarsa, aklınıza neyi soktularsa hayatınız bambaşka bir mecraya doğru artık yeni bir dönem açıyorsunuz yani.
Hanede iki kişinin olumsuz etkisi varmış, yani gözü varmış. Bunların etkisinden arınmış hane, arınıyor ya da şu an akıyor, bu iki göz gidiyor. Sizden uzaklaşan iki insan olabilir, mesafe koyduğunuz iki insan olabilir artık ya da odaklarını değiştirmiş olabilirler. Ama bana kalırsa fiziksel mesafe girmiş, ya onlar taşınmış ya siz taşınmışsınız. Bir şekilde o mesafe ile birlikte belki de artık daha az görüştüğünüz için onların etkisi haneden silinmiş, yerine de aydınlık doğuş. Sanki onların bakışı yüzünden olmayan bir şeyler varmış burada yani. O onlardan uzaklaşınca bir şeyler kendiliğinden burada oluşmaya başlamış. Nasıl böyle bir tohumu sürekli ellersen o filizlenmez, yeşermez, büyümez. Aslında böyle bir etkisi varmış. Hane içinde bir şeylerin büyüyüp gelişmesine fırsat vermiyormuş yani bu durum. Şimdi bir şeyler büyümeye başlamış. Ayrıca burada yine bakın hane içinde yine böyle kocaman bir kelebeğin iki kanadı gibi olmuş. Burada bir T harfi görüyorum. Burada da bir E harfi görüyorum. Eğer bu fincandaki şeyle aynıysa o ikinizin isminde T ve E harfleri olabilir. Birleşip yine burada böyle bir kelebek kanadı gibi yani ama baktığınızda şu kanadın içinde işte T harfini çok net görüyorum. Burada da E harfini. Yine tabii hani evlilik dediğim gibi olabilir ya da hali hazırda ailenizden biriyle bir ortaklık söz konusu olabilir ama dönüşümü başlatacak bir şey bu yani, kuvvetli bir şey. Şurada da zaten bakın yine T harfi var. Görüyor musunuz? Burada da var. Bu T harfiyle ilgili bir konuda da olabilir yani. T burada vurgulu çıkmış. Yarım kalan bir yol var. Yani yarım kalacak daha doğrusu, çıktığınız bir yoldan vazgeçip geri dönebilirsiniz. Yolda aldığınız bir haber nedeniyle geri dönebilirsiniz. Bir yoldan döneceksiniz daha böyle yani yarıya da varmadan ama daha başında, daha erkenken döneceksiniz. Dönmeniz daha hayırlı görünüyor zaten. Belki de hani çok basit bir şey yüzünden, belki evde unuttuğunuz bir şey yüzünden geri döneceksiniz ama sonra anlayacaksınız ki gitseydiniz orada kötü bir şey olacaktı. Buna benzer bir durum. Döneceğiniz bir yoldan dönmeniz çok hayırlı görünüyor ya da geri döndüğünüzde bir güzellik yaşayacaksınız yani. Buna benzer bir durum var burada. Bir de bir konuda önemli bir karar vereceksiniz yakın zamanda.
Ya o ya bu. Bir tercih yapacaksınız. Yani bunu da bir insana aslında dayatıyorsunuz. Yani o insanın, hani örneğin mesela eşinize böyle bir şey dayatabilirsiniz. Ya bunu yapacaksın ya da ben hayatımda yokum artık, ayrılırız. Buna benzer ama sizi de etkileyen bir yol ayrımı işte. Bir başkasına dayattığınız şeyin sonucunu kendiniz de göze alarak böyle bir önemli karar vereceksiniz. Bunun da sonu aydınlık görünüyor. Bu da bir şeyleri yola koyacak gibi görünüyor yani. Evet, bu kadar falımız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.